Gurdjieff ve Uspensky öğretisi üzerine psikolojik yorumlar 5. Kendini sevme ile çalışma arasındaki düşmanlık. Kendinizi sevişinizin hala tek bir tezahürünü bile gözlemlememiş ve buna gülmemiş olanınız var mı? Halen çok gururlu ya da kendinizi beğenmiş bir biçimde halinizden memnun musunuz? Ya da kendinize karşı kör müsünüz? Benlik sevginiz değişmedikçe psikolojinizde hiçbir değişim gerçekleşemeyeceğini hatırlayınız. Et ve kemikten oluşan beden bir kenara bırakıldığında psikolojiniz dışındaki hiçbir şeyi yanınıza alamazsınız. Psikolojiniz olursunuz. Onun kurbanı haline gelirsiniz. Nefret ederseniz benzer biçimde nefret eden herkesle birlikte kendinizi nefretin içinde bulursunuz. O zaman hepiniz birbirinizden nefret edersiniz. Nefret gücenmiş, kırılmış veya alaya alınmış olan kendini sevmeden doğar. Sürekli olarak aşağılandığını düşünen kişi kendisine sevgiyle doludur. İnsanlardan nefret eder. Günümüz dünyasında olağanüstü miktarda nefret vardır. Nefret son yıllarda tanık olduğumuz gibi insanları davranış bakımından insan altı hale getirmektedir. Psikolojik açıdan ne olduğunuzu kavramaya başlamak için çalışmanın iyiliği ve onun kendimize dair öğrettiği hakikatlerle ilişkinizin ne olduğunu kendinize sıkça sorunuz. Çalışmanın iyiliğiyle ve hakikatiyle ilişkiniz nedir? Sahte kişiliğiniz varmış gibi davrandığı, sergilediği veya hayal ettiği şeyi değil, kişinin içsel yani gerçek ilişkisini kastediyorum. Psikolojik bedeniniz çalışmayla içsel ilişkinize göre doğru biçimde organize edilir. Bu içsel ilişki üzerinde biraz duralım. İnsanlar çalışmayla kendilerini ilişkilendirerek içten içe ona iyilik yaptıklarını hissettiklerinde çalışmayla hiçbir içsel ilişkileri yoktur ve aslında psikolojik tehlike içindedirler. Çalışmayla içsel ilişkiye sahip olmaya başlamaları için bir erkeğin veya kadının çalışmayı hayatlarının mevcut durumundan daha çok istemeleri gerekir. Ona dışsal veya içsel açıdan asla patronluk taslamamaya dikkat etmelidirler. Bunu yapmanın acımasız sonuçlarına tanık olmuşumdur. Çalışmayı kişisel kendini sevmeyle bağlantılandırmak, kendine çalışmadan daha çok değer vermek demektir. Bu açık mı? O zaman psikolojik beden düzensizdir ve oluşturulamaz. Alttan alta kendilerini ve mevcut hayatlarını seven ve buna değer veren insanların her şeyden önce çalışmanın öğrettiği hiçbir şeyi kavrayamaması bunun bir işaretidir. Böyle insanlar için her şey karman çormandır, birbirine karışmış ve belirsizdir. Nedeni düşüncenin açık bir doğrultuya sahip olmamasıdır. Adeta iki ters akıntı bir yatakta buluşur ve bir girdap oluşarak çamur kaldırır.
Sürekli dönüp dururlar. Neden? Çünkü çalışma kendini sevmeyi tehdit eder. Kendinizi sevişiniz ondan gizlice rahatsızlık duyar veya onu alaya alırsa çalışma hakkında net olarak düşünebilmeyi bekleyebilir misiniz? Düşünceleriniz onu içeri almayacaktır. Bu bağlamda Pavlus'un Timoteos'a ikinci mektubunda yaptığı bir vurguya tekrar değinmek istiyorum. Kendini sevmeyle ezoterik hakikati karşılaştırdığında neler olduğunu anlatmaktadır. Özellikle de şu anda içinde bulunduğumuz çağın Gurdjieff'in söylediği gibi her şeyin azar azar çatladığı sonlarına işaret etmektedir. Pavlus iyilik ile doğruluğun tamamının çöküşünün ve kötülük ile yanlışlığın yükselişinin çeşitli işaretlerinden ve belirtilerinden söz eder. Diğer şeylerin yanı sıra şöyle der: Kendilerini sevenler, her zaman öğrenen ama gerçeğin bilgisine bir türlü erişemeyenler olacaklardır. Bunların gerçeğin bilgisine neden erişemeyeceklerini görebiliyor olmalısınız. Kendini sevme, çalışmanın hakikatlerine karşı mücadele eder. Çalışmanın hakikatleri bizi uyandırabilir. Kendini sevme ise erkeği veya kadını uykuda tutmaya çalışır. Böylece uyanmak onlar için imkansız hale getirilir. Onlar her zaman öğrenen ama gerçeğin bilgisine bir türlü erişemeyenlerdir. Artık herkes anlamış olmalıdır ki kendini gözlemleme olmaksızın hiç kimse uyanamaz. Bir kişinin uyanmak için neye benzediğini giderek daha net görebilmesi gerekmektedir. Bu ise acı vericidir. Ama kendimize ve kendimizi sevişimize ölmemiz için bize cesaret verir. Kendini sevme güçlü olduğunda kendini gözlemlemeyi tamamen engeller. Kendisine çok inatçı, ağır, kendini beğenmiş, tembel, kibirli, şımarık ve benzeri olduğu söylendiğinde kişi neyin kastedildiğini göremez. Kendini sevme bunu kabul etmeyecektir. Şiddete başvurabilir. Neye benzediğinizi uzunca bir süre boyunca biriktire biriktire adım adım kendi gözlemleriniz aracılığıyla göremezseniz neye benzediğinize uyanamazsınız. Ve dolayısıyla da neye benzediğinize ölmeyi hiç arzulamayacaksınızdır. Kendiniz hakkındaki şuurunuz herhangi bir artış göstermez. Ve siz neye benzediğinize uyanmaya başlamadıkça kendini sevme üzerinizdeki sınırsız gücünü kullanmaya devam edecektir. Elbette ki kendiniz üzerinde güce sahip olduğunuzu düşünürsünüz. Ama üzücü bir biçimde, trajik bir biçimde yanılıyor olacaksınız. Gururunuz, kendinizi beğenmişliğiniz, kibriniz ve de bunlar yara aldığında hissettiğiniz kızgınlık ve şiddettir size hakim olacak olan şey. Sizi yönlendirecek olan şey kendi cazibeniz ve mükemmelliğiniz hakkındaki fikriniz, kendinize duyduğunuz saygı, kendinize verdiğiniz değer, kendinize verdiğiniz önem, üstünlük hissiniz ve başkalarını hor görmeniz olacaktır.
Sizi içsel kayıtsızlığınız ve büsbütün bencilliğiniz ve cimriliğiniz, kıskançlığınız, hasetiniz ve iktidar arzunuz kontrol edecektir. Kendini sevmekten doğan tüm o devlere siz hakim olmazsınız. Onlar size hakim olurlar. Şu aptalca küçük imajinatif ben hissiniz, ben diye adlandırdığınız o hayali şey hayatın içinde kendi aklınızla ve kuvvetinizle ilerlediğinizi hayal etmenizi sağlar ve işte hepimizde trajik olan şey de budur. Hayır, yanı başınızdaki o kaba, acımasız devler sizi hayat içinde yürütmektedirler. Bu ise çalışmadaki diğer pek çok şey gibi tam bir karikatür malzemesidir. Örneğin sahte kişiliğinizi çizmeyi deneyiniz. Evet, bu devler acımasız efendilerdir. Örneğin kibri tarafından çokça yönetilen bir insan bu devden dolayı çoğu zaman boşuna ıstırap çeker, karmaşalar yaşar ve çoğu zaman da incinir. Kısa süre önce söylediğim gibi adeta kıl gömlek giymişsinizdir. Onu giydiğini ya da neden rahatsızlık duyduğunu bilmez. Kendini sevmenin tüm unsurları hepsi de nafile olan yüzlerce farklı şekilde bize işkence edip ıstırap çekmemize neden olabilir. Hayatlarımızı berbat ederler. İşte bu nedenle kendimizi sevişimizi tekrar tekrar gözlemlememiz ve bunu şuurlu kavrayışınıza taşıyıp tanımamız gerekmektedir. Bunu doğrudan yöntem olarak adlandıracağım veya gerçekte neye benzediğimizi tekrar tekrar gözlemlemeliyiz. Bu benlik sevgisini yavaş yavaş azaltır. Davranışlarımızı ve bizde olanları gözlemlemeye devam ettikçe kendimize duyduğumuz hayranlık ve sevgiyi kaybetmeye başlarız. Buna da dolaylı yöntem diyeceğim. Bu iki yöntem birçok bakımdan iç içe geçer. Ancak her ikisinde de kendinizi haklı çıkarmamalısınız. Daha doğrusu bu imkansız olduğu için kendinizi nasıl haklı çıkardığınızı da gözlemlemelisiniz. Yani kendinizdeki bir şeyi gözlemlerken eksiksiz bir gözlem yapmak için gözlemlediğiniz o şeyi nasıl haklı çıkardığınızı da gözlemlemelisiniz. Bize yeterince sık öğretilmiş olsa da bunu yapmayı sürekli unutmaktayız. Uspensky insanların kendileri hakkında gözlemlerinin daima eksik kaldığını, çünkü sonrasında kendilerini nasıl eleştirdiklerini veya haklı çıkardıklarını gözlemlemediklerini sık sık vurgulamıştı. Gözlemlediğiniz şeyin yarattığı sonuçları da gözlemlediğinizde, aksi takdirde kendinizi özdeşleştireceğiniz şeyi de şuura çıkaracaksınız. Belirgin olarak gözlemlediğiniz şeyle özdeşleşmeyeceğinizi hatırlayınız.
Söylediğiniz, hissettiğiniz, düşündüğünüz ve yaptığınız her şeyle özdeşleştiğinizde o şeyi gözlemlemiyorsunuzdur. O zaman uykudasınızdır. Şimdi konumuza dönüp kendini sevmeyi görmenin zorlukları hakkında biraz daha düşünelim. Çalışmayla içsel ilişkiniz, çalışmanın sizi besleyeceği damar iki şeye bağlıdır. Bunlardan ilki, onun öğrettiği hakikatleri kendi algılayışınızdır. Bu hakikatlerden bazıları insanın uyuduğu ve insanın özel görevinin bu uykudan uyanmak olduğudur. Kişinin bir birlik değil bir çokluk olduğudur. Kişinin kendini hatırlamadığıdır. Kişinin özdeşleştiği ve içsel kale aldığıdır. Kişinin negatif duygular ve sahte kişiliğin gücüne sürekli olarak boyun eğdiğidir. Kişinin yalnızca imajinatif bene sahip olduğu ve bunu gerçek ben olarak kabul ederek ölümcül bir hata yaptığıdır vesaire. Bunlar çalışmanın hakikatlerinden birkaçıdır. Bunları sıralamamın nedeni geçenlerde çalışmanın hakikatlerinden neyi kastettiğimin sorulmuş olmasıdır. Çalışmayla içsel ilişkinizi belirleyen ikinci şey ise çalışmayı yapmaktır. Kendinizi içsel kavrayışınız aracılığıyla çalışmanın hakikatlerine bağlarsanız ve bunları yaparak iyiliklerini fark ederseniz, özün gelişimi için gerekli olan iki besini alacaksınızdır. Fiziksel bedenin beslenmek için gerçek yiyeceklere ve içeceklere gereksinim duyması gibi, psikolojik bedenin de çalışmanın sağlayabileceği psikolojik besinler olan iyiliğe ve hakikate gereksinimi vardır. Şimdi yapılması gereken şeylerden biri, kendini gözlemlemek ve zamanla bunun iyiliğinin farkına minnetle varmaktır. Kendini gözlemlemenin zorluklarından biri, sizin için geçerli olan bir kelimenin anlamını kafanıza dank ettirmektir. Kibir kavramını ele alalım. Biri bana kibirlisin diyebilir. Kendimi hiç gözlemlememiş olmamdan dolayı bu sözcüğün anlamını göremediğimi varsayalım. Bana söylenene darılıp hiç de kibirli değilim yanıtını veririm. Burada yalnızca kişinin kendisi tarafından doldurulabilecek bir uçurum vardır. Gurdjieff bundan yıllar önce birine başlıca özelliğinin tavus kuşu olduğunu söylediğinde karşısındaki kişi buna inanmamıştı. Neyin kastedildiğini anlayamamıştı ve sanırım hiçbir zaman da anlayamadı. Ancak başkaları neyin kastedildiğini kolayca görebilmişti. Bu kişinin kendini gözlemlemesi bakımından çalışmayı yapmanın zorluklarından birini açıklamaktadır.
Size bir kavram, örneğin kendini sevme verilir ama bunu kendinize uygulamanın hiçbir yolunu bulamayabilirsiniz. Öte yandan bazen adlandırmak için uygun bir sözcük bulamadığınız ve ancak içsel tat aracılığıyla ayırt edebildiğiniz bir şey gözlemleyebilirsiniz. Belki de yıllar sonra daha önce hiç inanmadığınız şeyi görür ve bunun kibir olduğunu fark edersiniz. Bu çalışmada çok karakteristik bir deneyimdir ve kendini sevmenin zayıfladığının ve kendine dair bazı hakikatlerin kabul edildiğinin bir işaretidir. Şimdi kendini sevme ile çalışma arasındaki düşmanlığa ve kişinin çalışmayla içsel ilişkisinin niteliği sorununa dönelim. Mesele basit bir biçimde ifade edilebilir. Çalışmayla içsel ilişkiniz kendini sevmekle karışmışsa, gerçek olan hiçbir şey almayacaksınız ve çalışmanın tohumları yok olabileceği için tehlike büyüktür. Bu birçok meselenin de temasıdır. Kayalık yere düşen ve güneşin altında kavrularak kök salamayan tohumlar bunlardan biridir. Ne var ki güneş doğunca kavruldular. Kök salamadıkları için kuruyup gittiler. Markos 4'e 6. Burada güneş kendini sevmenin ateşidir. Bu bağlamdaki önemli bir mesel, tapınağın temizlenmesiyle ilgili olandır. Bu, çalışmayla içsel ilişkinin kendini sevmek ögesinden ve onun çıkarlarından ve hırslarından temizlenmesi gerektiği anlamına gelir. Çalışma bir iş teklifi değildir ve hayat hedefleriyle hiçbir ilgisi yoktur. Bu gibi şeyler başka bir seviyeden inmiş olan özü geliştiremez. Kendini sevmekten arındırıldığında çalışmayla içsel ilişki kendimizdeki tapınağı oluşturur ve bu tapınak aracılığıyla daha yüksek bir seviyeyle iletişim olasıdır. Ama tapınak kendini sevmekle ve onun çıkarlarıyla kirletilmediği takdirde. İsa tapınağın avlusuna girerek oradaki bütün alıcı ve satıcıları dışarı kovdu. Para bozanların masalarını, güvercin satanların sehpalarını devirdi. Onlara şöyle dedi: Evime dua evi denecek diye yazılmıştır. Ama siz onu haydut inine çevirdiniz. Matta 21'e 12, 13. İsa'nın kişiliğinde çalışmanın kendini sevmeyle çalışmayla içsel ilişkinin birbirine karıştırılmasına ne kadar sert yaklaştığına dikkat edeceksiniz. Bu, zihin ve kalpte ayrılmadıkları takdirde karşılıklı olarak düşmanca davranan iki seviyenin birbirine karışmasıdır. Bu meselenin günümüzde bizim için önemli olan psikolojik anlamı budur.